Gelinlerimi ayağa alıyorum. Haftanın ilk gününde en yüksek puanları alarak bu çeyrek altını almaya hak kazanan gelini açıklıyorum efendim. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Yeşim.
Aha. Ben endirdiren
Beyhan abla bir indiriver kayınvalideni.
Ben endirdiren niye açıyorsun sen?
Beyhan ablacığım sana vereyim. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İlk altınımız herhalde.
Siftah yaptık herhalde. Evet.
Aynen. Şöyle gel aşkım.
Sonunda çeyreği aldım. Ben bir başlangıcı yaptım mı gerisi gelir. Kimse de bunu buradan çıkaramaz. Adım adım geliyorum. Yakında bilezikleri de alacağım ve hepiniz göreceksiniz.
Dur onun eli sakat, dur ben takayım.
He, sen taksana.
Ay sen şimdi iki saat onu takamayacaksın.
Evet aynen.
Benim de yalnız elim bereketlidir. Haksızlık olacak böyle.
Olmaz olmaz. Hayır.
E işte bu ilkini takarsam devamı gelir mahiyetinde söylüyorum.
İnşallah.
Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim yirmi, Yaren on beş, Aslan on beş, Sümeyye sekiz.